Bu videomda günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi olan ve genelde gözlemlediğimizde gözlemlerimize rağmen karar vermekte zorlandığımız dikkat dağınıklığı konusundan biraz size bahsetmek istiyorum. Teknolojinin bu kadar çok fazla kullanıldığı ve bunun da önemli etkenlerden bir tanesi olduğu ve yani katkı yaptığı, çünkü çok fazla kullanıldığından dolayı da sistemi biraz da bozduğundan dolayı dikkat dağınıklığının en büyük sebeplerinden bir tanesi olarak tabii ki teknoloji kullanımında karşımıza çıkmış oluyor. Bu videomda çocuğunuzda dikkat dağınıklığı var mı konusunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biraz sonra bir test gerçekleştireceğiz. Bu test yedi on iki yaşları arasındaki çocuklar için geçerlidir. Bu testi anneler ve babalar yaparak çocuklarında dikkat dağınıklığı olup olmadığı konusunda bir uzman psikoloğa danışmalı mıyım fikrine varabilirler. Tabii ki kesin kararı psikolog verecektir. Burada amaç ailelere yol gösterici olmaktır. Lütfen kağıt kalemlerinizi hazırlayın. Farkındalığınızı üst seviyede tutun ve madde madde söyleyeceklerimle çocuğunuzun davranışları arasındaki ilişkinin varlığını not alın. Çocuğunuz sürahiden bardağına su dökerken mutlaka yere su döker veya suyu taşırır. Her şeyi sorar. Sorduğu soruları tekrar tekrar sorar. İsimleri aklında tutamaz. Arkadaşlarının, öğretmenlerinin adlarını unutur. Telefon, adres gibi şeyleri çabuk unutur. Akrabalarının isimlerini aklında tutamaz. Ezberde zorlanır. Çarpım tablosunu ezberleyemez ya da ezberler ama kısa süre sonra unutur. Saati zor öğrenir. Sağ sol elini zor öğrenir. Dersleri ezberlemekte çok zorlanır. Derslerde maddeleri ezberlemekte zorlanır veya çabuk unutur. Birden fazla şey alması istenirse ya karıştırır ya da unutur. Örneğin ekmek, peynir, yumurta, zeytin denirse aklında tutamaz. Yazıp eline liste olarak vermek gerekir. Sınıfta gürültü varsa öğrenemez. Yazılı imtihanda ortamda ses varsa konuyu bildiği halde performansı düşer. Tahtaya kalkmakta çok heyecanlanır. Hatta bildiğini bile unutur. Toplama yaparken ilave birleri unutur.
Çıkartma yaparken yarısı toplama, yarısı çıkartma biçimi, biçiminde yapar. Çarpmalarda hep elde birleri hesaba katmayı unutur. Saymış olduğu durumdan on beşi çocuğunuz için geçerli ise bir psikoloğa, bir psikoloğa danışmakta, onunla konuşmakta fayda var. Dikkat dağınıklığının belirgin önemli özelliklerinden bazıları bunlar da efendim.